Hocam içimde sürekli bir korku var. Bunu nasıl yenebiliriz hocam? Saygılar demiş efendim.
Allah. İçimde bir korku var, bunu nasıl yenebiliriz? Korku farklı farklıdır. Mutlaka o korkuya biz müsaade etmişiz. Bazen de elimizde olmadan olmuş olabilir. Ama korkuyu doğru kullanmak gerekir. Allah bize hangi duyguyu vermişse o lazım ve gereklidir. Korku da lazım. Korunmak için lazımdır. Eğer korku dünyaya ait bir korkuysa bu durumda o korku yanlış bir korkuydur. Neden yanlıştır? Çünkü dünya hayatına ait güveni, tevekkülü Allah'a yapmamız gerekir. Elimizden geleni yapıyoruz. Mümin olarak Allah'a güvenip tevekkül ediyor, işi ona teslim ediyoruz. O gereksiz ve imana zarar veren bir korku olmuş olur. Bir de ahirete ait korkumuz olabilir. O doğru bir korkudur. Korkumuzun olması gerekir. Olması gerekir ki bizi doğru yapmaya, Allah'a kul olmaya sevk etsin, yöneltsin. Buna beraber bizi harekete geçirsin. Bir de gereksiz korku vardır. Olmayan korku vardır. Yani korkulmaması gerekir ama korkuyor, gereksiz. Orada da yine hata bizimdir. Bir yerde açık vermişiz. Bunun için yapmamız gereken şey sadece Allah'a güvenmektir, ona işi teslim etmektir. Sana tevekkül ediyorum, kendimi sana teslim ediyorum, emanet ediyorum ya Rabbi. Benim sahibim sensin deyip ona güvenmek gerekir. Her neden korkuyorsak, hangi halden korkuyorsak onu yapmak gerekir yalnız. Korkunun üstüne gidip onu ortadan kaldırmak için onu da yapmak gerekir. Mesela karanlıktan korkuyorsak gidip karanlıkta durmak gerekir. Kendimi sana teslim ediyorum deyip birkaç sefer yaptığımızda o korku gider. Başka bir şeydense onu yine yapmak gerekir. Hangi korku olursa olsun bunun böyle olması gerekir. Bazen de sebepsiz korkular vardır, sebepsiz. Evet. İşte orada da tek bir çare var. Yine orada bir açık vermişiz. Beyinle ilgili bir sorundur bu. Tabii beyin emri gönülden alıyor. Orada bir yanlış yapılmış. Tek bir çare var. Gene Allah'a güvenmek, Allah'a tevekkül etmek, Allah'a dönmek, Allah'a teslim olmak. Evet. Uzun sürer ama bütünüyle o biter. Bitmelidir. Yoksa azap olur, hayat azabı olur. Kendi kendimizi azap etmiş oluruz. Bu azaptan kurtulmak için sadece Allah'a güvenip Allah ile beraber olmak gerekir.